Bilgiyle anlatılan adet kız çocuklarında beden farkındalığı ve güveni arttırır. Kızınız büyüyor. Meme gelişimi oldu, pubik ve koltuk altı kıllanması başladı. Peki sıra neyde? İlk adet. Gelin anlatalım. Size iki kız annesi ve bir jinekolog olarak bu konuda nasıl konuşacağız ondan bahsedeceğim. Her ne kadar okullarda anlatılıyor olsa da işe iç ve dış genital organları, bunların fonksiyonlarını anlatarak başlayabiliriz. Adet kız çocuklarında beyin, yumurtalık ve rahim arasındaki hormonal iletişimin başladığını gösterir. Bu hormonlar rahimi gebelik için hazırlar. Şayet bir gebelik oluşmaz ise rahim içerisinde oluşan bu tabaka adet kanaması olarak atılır. Bu kanamanın rahmin kendini yenileme süreci olduğunu anlatarak başlayabiliriz. İlk adet için hazırlıklı olmak adına bir pedin nasıl kullanılacağı ve bu esnada dikkat etmemiz gereken hijyen kurallarını anlatabiliriz. İç çamaşırında bir pembelik ya da kanama gördüğünde endişelenmemesi gerektiğini, evde ise size, okulda ise sınıf öğretmeni ya da rehber öğretmene gidebileceğini hatırlatabilirsiniz. Karın ağrısı, baş ağrısı ve duygusal değişikliklerin olabileceğini ve bunların tamamen normal olduğunu anlatabilirsiniz. Çünkü bu beden onun ve onu tanımak ona güç verir.